Cimri zengin hikayesi. Mağrur bir zengin evinin kapısına gelen bir dilencinin yüzüne kapıyı kapamıştı. Adamcağız bitkin halde çaresiz bir şekilde bir köşeye çekilip ağlamaya başlamıştı. Sesli sesli ah çekiyordu. Görme özürlü biri onu bu halde bulunca üzüntüsünün sebebini sordu. Dilenci başından geçenleri tek tek anlatırken gözyaşları damla damla toprağa düşüyordu. Görme özürlü adamcağızı teselli etmek düşüncesiyle "Üzülme kuzum, gel bu akşam ben de iftar yap" diye onu evine davet etti. Koltuklarından tutup ayağa kaldırdı. Saçlarını okşayıp avutarak evine götürdü. Ona güzel bir sofra kurdu. Temiz soylu derviş rahatlayarak dua etti ev sahibine. Allah gözlerine aydınlık versin. Geceleyin ev sahibinin gözlerinden birkaç damla yaş aktı. Seher vakti uyandığında gözleri büsbütün açılmıştı. Artık görebiliyordu. Olayı duyanlar dün gece bir körün gözleri açılmış diye bunu herkese duyurdular. Sonuçta dilden dile yayıldı bu hikaye büyük bir şehirde. Bütün şehir çalkalanmaya başladı. Dervişin gönlünü inciten o taş kalpli zengin de duydu bu olayı. Derhal adamın evine gidip "Ne güzel bir talihin var" dedi. "Fakat anlat bakalım, şu müşkül dertten kolayca nasıl kurtuldun" diye sordu. "Sen de bu dünyayı aydınlatan kandili kim uyandırdı" diye sordu. Adam şöyle cevap verdi. Be zalim, ey gafil, senin hayatın perişan geçiyor. Dar görüşlü, kaypak düşüncelisin. Hüma kuşunu bıraktın, yerine baykuşa sarıldın. Gözlerimin kapılarını senin yüzüne kapadığın o gönül dostu açtı. Yiğitlik hakkı için erlerin ayak toprağını öptüğün takdirde aydınlığa çıkarsın. Ama gönül gözü kapalı olanlar parlak tutyanın kıymetini anlayamazlar. Bahtı tersine dönen mağrur zengin bu acı sözler karşısında elinin tersini ısırıp "Meğer benim doğanım senin tuzağına düştü. Devlet benimdi sana nasip oldu" diye hayıflandı, durdu. Dişlerini sıçan gibi hırsa batıran kişi iri doğanı nasıl avlasın?